Seçim sonrasında yaptıkları ilk faaliyet zam, zam, zam. Neden zam yapmak zorundalar? Neden halkın ümüğünü sıkmak zorundalar biliyor musunuz? Uyguladıkları ekonomi politikalarıyla faizcileri, tefecileri ihya ettiler. Şimdi milletin cebine, ekmeğine musallat oldular. Neden Mehmet Şimşek'i getirdiler? Çünkü kemer sıkacaklar, bedelini ona ödetecekler. İşçimiz, esnafımız, çiftçimiz perişan.
Buyurun, sütümüz de burada.
Kur korumalı mevduat adı altında faizin daniskası. Çifte kavrulmuş faiz diyorum ben ona. Parası olana para katabilmek için halkın vergilerini kullandılar. Ve hazineyi boşalttılar. Hazineyi boşalttılar. Bütçe açıkları öyle bir noktaya geldi ki o açıkları kapatmak için halka vergi ve zulüm dönemini başlattılar. Gelen zamlar sanmayın ki son zam. Arkasından daha zam dalgaları gelecek. Seçimi kazandık, yaptığımız her yolsuzluk, yaptığımız her yanlışlık ibra edildi diye düşünmesinler. Bu millet bekler ve öyle bir tokat atar ki onlar da şaşırırlar. Bu mecliste artık Saadet Gelecek grubu var. Evet, milletin hukuku için gerekiyorsa o Gazi Meclis'te bunlara dünyayı dar edeceğiz arkadaşlar. Dar edeceğiz.